Merhaba arkadaşlar. Şimdi parka ineceğiz. Parka indiğimizde görüşürüz. Burada Efe var. Alkış. Şimdi parka indiğimizde görüşürüz. Evet, şimdi merdivendeyiz. Aşağı inince ben size gösteririm. Arkadaşlar biz geldik de köpeğin duruşuna bakar mısın? Öyle bir korkuyorum ki. Şu köpeğin duruşuna bak.
Arkadaşlar gidelim ya.
Duruşuna. Neyse gidelim hadi gel. Arkadaşlar gideceğiz de nasıl gideceğiz?
Kapatayım. Vallahi öyle yapacağız.
Yattı, yattı. Yattı, tamam. Evet arkadaşlar.
Kapat.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle. Teyzeler var burada.
Arkadaşlar bu videoyu bitiriyoruz. Teyzeler olduğu için.
Hı.
Sonraki videoda görüşürüz.
Teyzeler biraz sorun çıkardı. Şöyle arkadaşlar melek falan var burada. Bu arada burası ırganlı. Nenem el sallıyor. Bu video burada sona eriyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Tamam şimdi gidelim.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın.